Efendim, genç çiftlerimiz salona geldiler. Bir canlı alkış olsun istiyorum. Lütfen. Erzincan'a yakışır bir şekilde. Evet, teşekkür ediyorum. Sadıçlar yardımcı olalım, genç çiftlerimizi ortaya alalım. Şöyle biraz orta yere alalım. Biraz orta yere. Efendim herkes olduğu yerde kalıyor lütfen. Rica ediyoruz. Evet, önce önce damat kardeşimiz gelin hanımımız Doğan'ı açacak. Hep birlikte seyredeceğiz. Bu arada acele etmeyelim. Kameracı arkadaşlar ve resim çekmek isteyen dostlarımız hazırlansınlar. Bu anı kaçırmayalım lütfen. Evet damat bey buyurun, sıra sizde. Kameracılar ve resim çekenler hazır mısınız? İşte o kadar. Efendim her düğünde olduğu gibi bu düğünde de genç kardeşlerimize tabii ki güzel bir dans havası çalacağız. Yalnız sizlerden bir ricamız var. Birinci şarkımızda yalnız damat ve gelin hanım dans ediyorlar. İkinci şarkıda bütün dostlarımız hep birlikte dansa devam edeceğiz. Kimse oturmasın. Evet arkadaşlar buyursunlar.